Japon arkadaş olanları biliyordur. Japonya'ya giden, Japonya'dan çalışmış insanlar. Bakayana, bakayaro, aho. Bu kelime duymuşsunuz. Size söylemiyorum. Bu aptal demek yani. Salak, aptal, aptalının tekisin, salak. Japonları bunu çok yaygın olarak kullanıyor ki o kelimeleri ben sevmiyorum. Fakat eğer sevmiyorum derken de bu yanlış oluyor. Şu şekilde sevmiyorum. Yanlış yerinde kullandığın zaman ben sevmiyorum. Doğru yerinde kullanırsanız okey olabilir. Bazen insan kızgınlık ifadeleri verirken çalışan biri hatasını yaptı. Çok basitçe yapmamak gereken hatasını yaptı. Bakayaro diyor mesela, kızıyor böyle. Bir kızgınlık ifadesiyle bakayaro diyor. Ama şimdi bunu karı koca arasında, çift arasında o kadar rahatça kullanmayı başladı ki bakayana, baka, aho, aptal, ap... Ya Türkçe'de o kadar mı söylüyor mu? Ya salak mısın falan böyle. Ama o kadar mesela sevgiline ya salak mısın, salak mısın, salak, salak, geri zekalı diye demeyi başlar. Ya artık yeter ya dersiniz yani. Ve Japonya'da böyle şeyleri çok rahatça açık olduğum için, yani nereye açık bir arada kapalı dediğinizi de diyebilirsiniz ama şimdi bir Japonya'nın bir durum kapalı şeklinde bir öğretim kısmı var. Bir yerden de çok rahatça konuştuğum bir şeyleri var. Eski tren içerisinde, uçak içerisinde de sigara içebiliyordu. Hosteslere kötü davranabiliyordu. Bak böyle konuşuyorum, davranabiliyordu. Neden? Ben müşteriyim, ben tanrıyım gibi. İşte Japonya'nın bir omotenashi, birine böyle bir hizmet etmek, yani işte misafir bir ama işte nereye kadar yani, anlatabiliyor muyum yani? Onun için eski mesela televizyonlarda da komedyenleri çok dövüyorlar böyle, kafama vuruyor böyle. Bum. Ya şimdi Türkiye'de defalarca şöyle kafana vurarsan ne yapıyorsun ya falan, ne oluyor ya diye kavga çıkar ya. Ama şimdi Japonya'da o kadar kağıt sopayla böyle vuruyorlar. O samuray kılıçlardan gelmiş olabilir. Yani şimdi bunları daha önceden de böyle bir normal olmaya da başladı. Daha öncedeki videosunda da öğretmenleri çocuklar dövüyordu. Eski böyle çok normaldi yani. Siz de biliyorsunuz. Ama artık bunları olmamayı başladı. Ve mesela şirket içerisinde eski ofis içinde sigara içenleri çok vardı. Hatta bazı sapık erkekleri diyelim, kadınları gereksiz dokunuyordu. Televizyonda da aynı şekilde. Yani bunu söylemesi çok kötü de özel bölgeleri dokunuyordu ya da erkeklerini çıkartıyorlardı böyle. Çok kötü bir şey. Hala geçmediğim bir kısmı bu sözlü olarak insanlara alaycılık etmek. İşte aptal, salaksın, baka, Baka yaro. Mesela Japon filmleri belki izleyenleri biliyordu. Baka yaro diyor. Tamam, bunu kızgınlıkken bunu söyleyebilirsiniz de. Fakat normal konuşurken de baka, aptal böyle bir rahatça konuşmaya başlayınca bunun daha derin anlamında ölü diyor. Ölün diyor. Öleceksiniz diyor. Öldüreceğim diyor. Yani bunu da çok kullanmaya başladı. Arkadaşıyla çok samimi gülüyoruz, ediyoruz. Ama sen zaten böyle çok az hayatın kaldı ki diyor mesela. Az kaldın ki yani zaten sen öleceksin diyor. Adam altmış yaşında, kırk yaşındaki adam bunu söylüyor. Ya da insanları bile kendi kendini zaten hayat kısa artık öleceğim diyor. Ben bile bunu bahsetmeye başladım. Bilmiyorum, ben de mesela ölünce yani zaten hayat az kısa kaldı. Yaşlı demiyorum da yani büyük yaş ile evlenenler işte altmış yetmiş yaş ile evlenenleri oluyor. Evlenirken de ya da ilişkiye girerken de mezarlığı hakkında konuşuyor. <laughs> Mezarlığı hakkında konuşuyor. Bunu da görmemek lazım. Ya biz çok bunları kolay bahset, biz derken de Türkiye'de bunları çok kolay bahsetmez. Sözü bile etmez. E, Japonlar da hazırlıkta da oluyor. Ben ölünce bu evleri şöyle yapayım, böyle yapayım. Belki Türkiye'de de konuşuluyor olabilir, ben bilmiyorum. Ama bunu başkasına söylemek hoş bulunmuyor. Ya çok ufak hata yaptın diyelim, yanlış yaptın. Aa, ölecek, öleceksin. Tamam. Şu tabii ki yani oğlum dediğim böyle bir araba kullanırsan ölürsün diyebilirsin. Elektrik takacağım yere bir şeyleri sokarsan dedim elektrik gelecek, öleceksin. Bunu diyebilirim. Ama günlük vaziyetten böyle hep hep ölüm ile Japonlarda da hep var. Yani çünkü çocukluğumdan hep bahsettiğin için böyle depremleri, deprem gelince böyle ölecek. Beyninde hep ölüm ile, her zaman ölüm ile işte hurricane vardı. İşte hava koşullardan dolayı böyle fırtına, çok yağmurlu oluyor. Yani tsunami gibi bir şeyleri de oluyor. O zaman da hep ölüm. Bunları ile çok yakın ama bazı şeyleri bu konuyu açmamak lazım ki e, tabii ki şu anda artık bu dönemlerde böyle bir tacizleri televizyonda da göstermiyor. Hala şu vardı komedyenlerde vurmak. Bazı şakaları da görürsünüz. Çok aşırı şekilde şakalar yapıyor mesela. Mesela Japonya'daki YouTuber'ları sevgilin var. Yanına başka kız normal arkadaşın getiriyor. Sanki sevgili gibi. Yani artık çok söylemeyeceğim, çok ağır bir şeyleri olacağım için. Şimdi bu adam ne bahsediyorsunuz diyeceksiniz. Çok çok iyi anlıyorum. Size gerçekten beş dakika boyunca bize ne anlatıyor? Bu adam ne demek istiyor? Konu da bu ki siz bu kadar bir aşağılayıcı kelimeleri duyduktan sonra o izlerken de iyi hissettiniz mi?
Nasıl? Bu bir video çekim bile o kadar aşağılayıcı bir kelime duymak hoş bulundunuz mu? Değildir, kesinlikle değildir. Peki bunu Japonya'da nasıl etkileniyor onu anlatacağım. Asıl bölüm bu. İşte biz çocukluğundan arkadaşlar arasında bunları duyuyoruz ki ve büyüklerde de bunu görüyoruz ve dolayısıyla hep bu aşağılayıcı kelimeleri alışkanlık haline geliyor. Ağız alışkanlık. Nasıl küfür kelimeleri ağız alışkanlık olarak söyleyenler var. Bunu da biz Japonya'daki bir kelime olarak çok alışkanlık haline geldi. Ve aptal mısın? Baka ya na. Aho mitaina koto suru na. Mesela salakça bir hareket yapma diyor. Ya da size bir şeyleri danışıyor. Ya aho mitaina koto yuu na. Baka mitaina koto yuu na. Bu ne demek? Aptal bir şeyleri söyleme, salakça bir şey söyleme diyor. Biri size bir şeyleri duygusal olarak bir şeyleri açılmak istedi ya da anlatmak istedi, derdini konuşmak istedi. Bunu aile içerisinde de olabilir, arkadaşları içerisinde de olabilir. Fakat karşındaki kişiden aşağılayıcı bir kelime gelince siz nasıl oluyor? Bazen de şakayla ya evet ya biraz salakça bir soru sormuştum. Mesela o zaman duyguları kapatmış olabilir. Ya da bir yakınlık çift arasında, karı koca arasında yakın davranış yapmak istedi. Baka bir tane kutusuna. Bir kız yaklaşmak istedi. Elini tutmak istedi. Baka bir tane kutusuna. Yani burada aptal bir hareket yapma. Herkes görüyor diyor. Ya bir aptal, bir salakça bir hareket değil ki. İlişkileri arasında bir mesafe olmaya başlıyor. Bu gençleri içinde de büyükleri içerisinde bir sürü bir sürü bunu daha derin konuları şu anda sadece bir kelimeden nasıl etkileneceğimi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Herkes de demiyorum. Ama çoğun Japonlarda da bir çiftler gençlerde elleri tuttuğunu gördünüz mü? Belki de çok görmediniz. Japonya'ya gitmiş olanları ne kadar sevgili olsa da bu bizim gibi sarılmalar, eller tutuşmak, öpüşmek bunları çok görmedim. Bir röportajı bunu Japonlara bir sormuş, araştırmış. İsterseniz bunu internetten de bakabilirsiniz. En son seni seviyorum diye ne zaman söylediniz? Ben bunu kendime söyleyeceğim. En son anneme seni seviyorum ne zaman söyledim? Çok yıllar önceden de söylemedim. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi hep bu aşağılayıcı bir kelimeleriyle yaklaştığın için insanlar ile karı koca arasında da bunları görüyor ve dolayısıyla çocukluğundan itibaren aile içerisinde de bunları görmeyince hoşlandığım birine nasıl bunu ifade edeceğiz ki? Dost olarak sevdiğin kişiye erkekleri bunları seni seviyorum demez. Ama biz bunu demiyor muyuz? Sevdiğin kişiye, ailenize, anne seni seviyorum, baban seni seviyorum demiyor musunuz? Japonya'da bu seni seviyorum aiştir diyor. Biraz hafif kalan kelimesinde de suki, hoşlanıyorum. Mesela senden hoşlanıyorum ya da bu yemekten hoşlanıyorum. O kadar zor söyleniyor ki bunun yerinde daha çok mesela bir kız erkeğe dedi ben senden hoşlanıyorum. Ya saçmalama. Ya bunun yerine aptal bir şey söyleme diyor. Tam çevirince. Bunlar çok çok ilişkileri etkilemeye başlıyor. Tabii ki ilk pembe bulut döneminde, pembe bulut diyorum işte ilk ilişkilere girdiğin zaman tabii ki böyle her şey yapar, her şey çok nazik, iyi davranmayı başlıyor. Ya bu Türkiye'de de muhtemelen aynıdır. Sonra başlıyorsun ki onu kadın bile bakmaz ya da erkeğiyle bakmaz, erkek gibi bakmaz. Artık o ilişki arasında bir saygı meselesi kalmamayı başlıyor. Eğer bunu şaka bile aptalsın, aptal bir hata yaptım diye o kadar yaygın duya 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 insanları kendimize özgüven eksikliğinde kalıyor. O kadar kötü bir şeyler ki bir yabancı yeni Japonya'ya gidip dil öğrenmeye başlayınca de aptal bir kelime öğreniyor ki o kadar insanları içerisinde aptal, salak, yani işte baka, aho bunları çok televizyonda da söyleniyor. Bir şaka olarak bunu söyleniyor ve aslında iyi bir şeyler değil. Bu birikinmiş bir stresi, bir sabırlı. Kimse bunu söyleyemiyor. Öğretmen şaka olarak aho mitayna koto yuna, aptal bir söz etme diyor. Bu stres nereye gidecek? İlk bahsettiğim müşterileri her şey garsonları, hizmet verenlere kötü davranabilir kısmı bu gelecek. O nereye atacak o stresleri? İşte dışarıya. O hizmet eden kişi bize çok kötü bir şey yapmaz. Bunu bildiği için onlara söylüyor. Çocukluğundan itibaren onu görüyor ki aa dedi büyüyünce böyle davranacağız. İşte bir aşağılık kelimeleri nerelere getiriyor? Daha derine girdiğin zaman o kelimeleri duymamak için bir flört etmek isterse de, bir duyguları ifade etmek istese de insanlar baka mitayna koto yuna, aho mitayna koto yuna diye böyle bir arayıcı bir kelimeleri kullanacağım bir din için insanlar duyguları bile kapatmaya başlıyor. Dolayısıyla Japonya'nın bir çoğun karı kocalar ayrı odasında ayrı ayrı hayatını yaşıyorlar. Aynı ev içerisinde ya horlamaları işte yalnız rahat uyuyabilirim. Tabii ki yalnız rahat uyuyabilirsiniz de ama eğer aynı ev içinde ayrı ayrı hayatını yaşıyorsa o bir sorun. Bunları çocukluğundan görenler büyüyecek. Bu tabii ki benim Türkiye'ye geldikten sonra fark ettiğim bir bakışı. Türkiye'de bunları Japonya'ya göre çok olmadığınız için ben bunları yeni yeni keşfediyorum. Eğer ben Türkiye'ye gelmiş olmasaydım bunları hiçbir tane farkına varmayacaktım. Hoşça kalın. Bir sonraki videosunda daha derin derin hep bunu söylüyorum de yavaş yavaş sizlerle de paylaşmak isterim. Hoşça kalın. Ha, yorumları unutmayın. Abone olmanı gerek yok. Yorumları yazarsanız çok seviniriz. Bu kanalı sizlerle beraber büyüyoruz.